Merhaba. Lafız mana irtibatını anlatmak üzere Mirat metninden devam edeceğiz. Bu metin lafız mana kavramlarının, bu irtibatı sağlayan kavramların ve derecelerin bilgilendirme bakımından nelerin hangi seviyede olmuş olduğunu, üst bilgi, alt bilgi, tam anlaşılmış, anlaşılmamış gibi özelliklere sahip olmuş olan bilgiler bakımından sıralamaya tabi tutuyor. Böyle olunca iletişimin en iyi bir şekilde sağlanmasını e, gerekli kılan lafızların anlaşılmasıdır ki konuşmalar, söylemler, söylentiler, her şey bir lafız vardır. Söylenen lafzın ileriye doğru ve muhatabına anlatmak istemiş olduğu bir mana taşıması vardır, anlam taşıması vardır. İşte bu lafızların içermiş olduğu anlamları ve biz onları anlarken kendilerinin sabit durumlarının ne olmuş olduğunu derecelendirme yapmak durumundayız. Öncelikle lafız mana itibar, irtibatı içerisinde birincisi olarak lafzın manaya konuluşu bakımından bir değerlendirme yapılmaktadır ki bunlar özellikle söylenmiş olan bir lafzın isimlendirmiş olduğu şeyin ne kadarını sayısal değer verecek şekilde ne kadarını anlatmış olduğunu fert, kapsam, ağırlık gibi özellikleri belirten, ne kadar çokluk olmuş olduğunu belirleyen anlamları yüklemedi, yüklediğimiz kavramlar dizinidir. Hemen onların ne kadar hangi sayı olmuş olduğunu belirleme bakımından sayısal verileri aldıktan sonra bu lafzın o manaya delalet etme bakımından, o manayı gösterme bakımından açık ya da kapalı olması değer, değeri ve derecesi ile bir değerlendirme yapılmaktadır. Bunlarda söylenilen şeyin işaret edilenle karşı taraftan muhatabın o olayı biliyor olmasıyla tam örtüşen bir mana, tam anlaşılan bir manadan tutun. Söylenilenin anlaşılmaması, muhatabın onu henüz tanımıyor olması, bu gibi bilgilere vakıf olmamış olması nedeniyle hiç anlayamayacak duruma varana kadar geniş bir yelpazeyi oluşturur. Buna da lafzın manaya delaleti bakımından açıklık ve kapalılık derken bir dizin oluşturmaktadır.
Bir üçüncüsü de lafzın konulduğu manada kullanılıp kullanılmaması. Bir lafız belli bir malzemeyi, olayı, olguyu isimlendirmek için konulmuştur. Bir eylemi, fiili değerlendirmek için, anlatmak için, muhataba ulaştırmak için konulmuştur. Lakin toplum içerisinde acaba o lafız o manada hakikat mıdır, mecaz mıdır? Bu konuların değerlendirilmesi vardır. Bir dördüncüsü de lafızla manaya, manaya vakıf olmak için söylenilen cümlelerin dışında söyleyenin kastına bakılarak, durumuna bakılarak, muhatabın talep etmiş olduğu değerler manzumesine de bakılarak acaba bu lafız ne anlatır diye bu şekilde değerlendirmeler yapılmaktadır ki bu değerlendirmelerin içerisinde e, lafzın hem manaya konuluşu hem manaya açıklık kapalılık bakımından ifade edişi, lafzın konulduğu manada olup olmadığını yoklama ya da o manaya vakıf olma konusunda acaba lafzın ötesinde e, söyleyenin, muhatabın durumlarını değerlendirme gibi ifadeler mevcuttur. Bunların konuluş bakımından lafızlar dendiğinde Mirat metninin kendindeki ifade el-evvelu bi'tibari vad'ihi lehu, lafzın manaya konuluşu bakımından ifade edilmektedir. Ve huve, o bu şekilde değerlendirme yapılacak olan lafızların dereceleri el-khassu, el-amu, el-müştereku, el-cemul münker. Hastır, amdır, müşterektir, cemi münkerdir. Yani has, konuluşu itibariyle ilerleyen zaman içerisinde derslerimizde bunları, kavramları teker teker anlatmış olacağız. Has bir tane, am, genel, umumi, müşterek, şu, şu, şu diye bazı olaylar ve kavramlar ya da isimlendirilmiş olduğu şeyler içinde ortak kullanımı. El cemul münker, e, sayısı belli olmayan bir topluluk isimleri şeklinde olmuşmuş olan, amdan biraz farklı bir değerlendirmeye tabi tutulmuş olan ifadedir. Burada müellif e, diğer usul kitaplarında bu sıralama içerisinde mevcut olmuş olan el-müevvel, has, am, müşterek, müevvel diye bir kavram yerleştirirler. Onun tanımını da farklı bir şekilde yaparlar. Burada müellif kendisi müevveli değil, cem'i el cemul münkeru diye bir ifade ile topluluk isimleri olmuş olan kelimeleri ve o kavramların olmuş olduğunu beyan ediyor ki zaten daha önceden belirtmiş olduğumuz bu konuluş, lafzın manaya konuluş bakımından olanların özellikle sayısal ifadeler olmuş olduğunu zaten söylemiştik. Bunların Manaya konuluşu açısından verilmiş olan bu lafızlar. İkincisi, es-sani bi'tibari delaletihi aleyhi. Lafzın manaya delaleti bakımından değerlendirme yapmamız gerekli olan değerlendirmelerdir ki, birincisi vuduhan, açıklık bakımından, ikincisi de hafaen, kapalılık bakımından. Yani anlatmak istemiş olduğu şeyle, şeyi ya olayın tanınmaması ya da e, siganın kendisine mevcut olmuş olan e, gizlilik, kapalılık, anlayamayışımız, henüz e, ulaşamayışımız, bilgi yetersizliğimiz nedeniyle ortaya çıkmış olan durumlar sıralamasıdır ki, açıklık bakımından zahir, nas, müfesser, muhkem diye bir sıralama gidiyor. Kapalılık bakımından olan derecelendirmelerde ise hafi, müşkil, mücmel, müteşabih diye bir sıralama gitmiş oluyor. Dolayısıyla orta merkezde zahir ve hafi mevcut. Hemen açıklık bakımından nas, müfesser, muhkem diye daha açığa doğru gidiyor. Yine merkezden mevcut olmuş olan hafi, kapalılık bakımından müşkil, mücmel, müteşabih diye uçlara doğru açılmaktadırlar. Bu şekilde bir değerlendirme e, sıralaması yerini almaktadır. Açıklık bakımından yapılmış olan değerlendirmeler zahir, nas, müfesser, muhkem diye geçmiş olan ifadelerdir. Kapalılık bakımından olmuş olanlarda da hafi, müşkil, mücmel, müteşabih olanlarıdır. Konulduğu manada kullanılması bakımından bir üçüncüsü, lafzın konulduğu manada kullanılıp kullanılmaması. Bunlar hakikat, el-mecaz ve zaten edebi bakımından değerlendirme yapıldığı zaman hakikat ve mecaz olarak ortaya çıkıyor. Bunların bir üçüncü ve dördüncü e, ifadelendirilmeli vardır. Es-sarihu el-kinayetu. Yani hakikat ve mecazın sarih ve kinayeleri olmak üzere bir dörtlü açılıma tabi tutulmuş olan lafzın konulmuş olduğu manada kullanılıp kullanılmadığını açıklama açısından ve değerlendirme bakımından ortada duran bir derecelendirmedir. Bir dördüncüsü, El-rabi'u bi'tibâril vukufi bihi aleyhi. Lafızla bir manaya vakıf olma bakımından bir değerlendirmeye tabi tutulmaktadır ki bu da fehuve eddâlu bi'ibaretihi, bizzat söylenilen zahirde olduğu gibi söylenilen cümle içerisinde kullanmış olduğumuz ifadelerin e, belirtmiş olduğu manadır. İbaresiyle anlaşılan bir olay vardır. İbaresi içerisine geçmiş olan kelimelerden anlatılmakta olan durumdur.
Bir ikincisi bir işaretihi. İbaresinde geçmiyor, zahir şeklinde ortada mevcut değil. Lakin onun sevk edilmiş olduğu anlam itibariyle anlam bütünlüğü içerisinde kendisinde bir ana fikir olarak ortaya çıkmış olan duruma katkıda bulunacak bir anlatım seviyesidir. Bir delaletihi, bir iz bırakmışlık, bir delaleti ile delalet etmiş olmasıdır. Biktidaihi, bir bu grupta olanların dördüncüsü de gereklilik bakımından, iktizai bakımından anlamın e, lafzı, lafza yüklemiş olduğumuz bir anlamın ortaya çıkmasıdır. Burada bu dört sıralama içerisinde geçmiş derslerde beyan etmiş olduğumuz Kur'an'ın usul açısından tanımı yapılmıştı ki "Al-lafzu dallu alel mana", manaya delalet eden lafızdır denilmişti. Lafız ve mana ikisi birlikte yürümek mecburiyetindeydi. Ve manayı alabilecek olduğumuz lafzımızın Kur'an-ı Kerim metni içerisinde sabit olması ve orada bulunmuş olması gerekmektedir. İşte bu açıdan lafız var, o lafzın anlam bakımından ve kendisinden çeşitli anlamlarını edile, elde edilebilmesi için yapılacak olan değerlendirmeler, derecelendirmelerdir. Bu değerlendirme ve derecelendirmeler illa bu seviyelerdir şeklinde değil de bilgi ve o bilgilerin realite içerisinde meydana çıkarmış olduğu açılımlarla ortaya koymuş olduğu değerlendirmelerle yapacak olduğumuz bir sıralamadır. Belli bir bilgi birikimi belli bir dönem içerisinde veyahut da belli bir kişi için kendi yetersizliğinden veyahut da o dönemde ortada olmamış olan bir anlatıma işaret ediyor olmasından dolayı kenarda müteşabih, mücmel, müfesser şeklinde kalmış olabilir. İşaretle, delaletle olmuş olabilir. Zahir olur, nas olur, beri tarafta kalmış olabilir, muhkeme çıkmayabilir ilk etapta. Ama zaman içerisinde kişinin bilgisinin gelişmesi, zaman içerisinde, ilerleyen zaman içerisinde yine bu bilgi birikimiyle ortaya çıkmış olan yeni bilgilerin ortaya koymuş olduğu değerlendirmelerle bu durumlar devamlı yer değiştirir. Her zaman için yeniden e, sıralanması veyahut da bilgi değerlendirmelerinin yapılması gerekebilir. Bu açıdan işte Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için içtihat denilen müessesenin canlı bir şekilde çalıştırılması ve içtihat anlayışının e, Kur'an-ı Kerim, sünnet ve icma, kıyas olaylarını değerlendirip İslami anlayışın, Kur'an anlayışının güncelleşmesini sağlayacak olan içtihat anlayışının canlı tutulması gerekmektedir. Bilgi bir hareket olarak devamlı kendini yenilemekte ve yenilenen duruma göre yeni e, güncel konuların ortaya çıkarılması da kaçınılmazdır. Ki baştan sona kadar Kur'an-ı Kerim buna müsaittir. Bunu açıklamak üzere e, sünnette buna yardımcı olacak en önemli unsurdur. Bunların içerisinden kesin olarak ortaya çıkmış olanları icma belirlemiş olacak. Artı zaten sınırlı olarak Kur'an-ı Kerim'de mevcut olmuş olan olayların sınırsız, sınırsız, sınırlı bir şekilde Kur'an'da mevcut olmuş olan durumların sınırsız hükümlere, sınırsız olaylara hüküm olarak aksettirilebilmesi için de kıyas dediğimiz e, olayın devreye girmesi gerekmektedir. Fıkıh usulünde ortaya konulmuş olan bu kavramların metin üzerinde kendi durumunu beyan etmesi açısından metin üzerinde olmuş olan bir beşinci durum vardır ki bu sıralamış olduklarımıza e, olduklarımızdan her biri ile irtibatlıdır. Her biriyle irtibatlıdır. Her birini ciddi bir şekilde anlatmaktadır. Artı her birini kapsamaktadır. Söylemiş olduğumuz has, am, müşterek, cemi, münker, hafi, müşkil, mücmel, müteşabih diye saymış olduğumuz e, iktizaya varana kadar belirtmiş olduğumuz her biriyle teker teker e, irtibatı bulunmuş olan bir dördüncü, e, beşinci açılım vardır ki, beşinci e, sıralama usulü vardır, usulü sıralama vardır ki o da e, marifetu meahiziha, has, am, müşterek bu kavramların kelime yapısının ve onların ifade etmiş olduğu şeylerin kaynaklarını bilmek. Ne, neyin nerelerde nasıl bulunabileceğini, hangi kelime ve sıralamasının neler olabileceğini değerlendirmek, artı ve meaniha ve anlamlarını bilmek, nelere delalet ediyor, sözlük anlamıyla, hakiki manada, mecazda nelere delalet etmiş olduğunu, onu meydana getirmiş olan harflerin yer değişimiyle fiil çekiminden ve isimlerin tesniye, çoğul, müfret, müzekker veyahut da e, kırık çoğullar şekline dönüştüğü zaman hangi anlamlar elde etmiş olduğunu, yine bu e, lafızlar, kavramların, e, kavramlar birikiminin haritasının hangi anlamlara tekabül edeceğini hepsini ciddi bir şekilde bilmek ve anlamak ve tertibiha, bunların sırasını da bilmek. Yani Yukarıda sıralanmış olan, şimdi hepsini birlikte görecek olduğumuz e, sıralamanın sıralamasını bilmek. Neden sıralamasını bilmek? Çünkü has seviyesinde olmuş olan bir ifade, am seviyesinde olmuş olan bir ifade, ikisi arasında tercihler yapıldığından ya da hakiki manada olan bir ifade ile mecaz manada olmuş olan bir ifade, sarih, kinaye anlamlarında olmuş olan bir ifadenin derecelerinin ne olmuş olacağını, hangisi daha öncedir, hangisi sonraya bırakılabileceğini, zahir, nas, müfesser, muhkem seviyesinde olanlardan, zahir seviyesinde yapılmış olan, meydana çıkmış olan bir bilgi ile onu nas seviyesine çıkaramadığımız bir bilgi ama yan tarafta aynı konuyla ilgili bir başka konuda nas seviyesinde ortaya çıkmış olan bir bilgi yan yana geldiği zaman bu tertibin, sıralamanın bilinmesi gerek ki nas seviyesinde alınmış olan bir ifade ise zahir seviyesinin devamlı üstünde olacaktır ve tercih edilen bir durum olacaktır. Artı ve ehkamiha, bunların hükümlerini bilmek. Zahirin hükmü nedir? Hasın hükmü nedir? Müfesser nedir? Has ne kadarını içine alır ve geri kalanı tahsis geçirebilir mi? Geçirdiği zaman durum ne olacaktır? Umumdaki bu tahsis geçirme meselesinde, özelleştirme meselesinde e, genelden çıkarıldığı zaman genelden çıkarılanla genel olarak bırakılmış olanın durumlarının ne olmuş olduğunu, bunların hükümlerinin ne olmuş olduğunu ifade eden bu özellikleri tanımamız gerekmektedir. Böylece diğer üst lafzın konulduğu manada kullanılıp kullanılmaması, lafzın konulduğu anlam şekliyle belirtilmesi şeklinde olmuş olan beş ayrı açıklık kapalılık şeklinde olanın beş ayrı e, derecenin dörder kavramı eşittir yirmi tane kavram ortaya çıkarıyor ki bu beşinci son söylemiş olduğumuz, yani e, kaynaklarını bilmek, anlamını bilmek, sırasını bilmek ve hükümlerini bilmek dediğimiz şey bu yirmi kavramın her biriyle teker teker ilgilidir ki bunu da yirmiyi de bu dörtle çarptığımızda seksen tane ayrı kavram dizini meydana getirecektir ki bu da şunu anlatmaktadır kısaca. Müçtehit içtihadını yaptığı zaman bu seksen kavramın ne kadar çoğundan geçirerek anlamaya çalışırsa bu e, kavram haritası üzerinde hareket ederken yapmış olduğu çalışmayı, değerlendirmeleri bunların üzerinde ne kadar çoğu ile irtibatlandırıp bir duruma koymaya çalışırsa işte verilmiş olan, varılmış olan, verilmiş olan hükümle varılmış olan netice bu kadar sağlam olmuş olacaktır. Buradan hemen antiparantez şunu söylemek gerekir. Müçtehit imamların ortaya koymuş oldukları birçok hükümlerin Birçoklarının zaman içerisinde eridiğini ama birçoklarının hala yıllar geçmesine rağmen canlı bir şekliyle duruyor ve ondan istifade ediyor oluşumuzun temel değerlendirmesi işte burada yatmaktadır. Yani bu seksen çeşit ortaya çıkmış olan söylem biçiminin, değerlendirme biçiminin diğer e, hükümlere vurulduğu zaman o değerlendirmelerde bunlardan ne kadar çoğu ile e, hareket edildiyse o kadar sağlam bir netice oluşmuş olmaktadır. Bunların hepsiyle birlikte olan duruma baktığımızda şöyle bir tablo ortaya çıkmaktadır ki bu tablo işte kısaca göz geçirecek olursak bir delilin delilin şu aşamalardan geçirilerek değerlendirilmesi ve beşinci olarak koymuş olduğumuz kaynağını, anlamını, sırasını ve hükmünü her biri ile irtibatlandırarak verecek olduğumuz hüküm neticede bize canlı bir şekliyle, şekliyle e, sağlam bir durumla e, işimizi aydınlatmış ve bir sonuca ulaştırmış olacaktır. Şöyle de diyebiliriz. Yani başlangıçta bu işi yürütmek için koymuş olduğumuz enerjimizin değeri ve derecesi neyse, eğer çıkmış olan hükümde verilmiş olan enerjinin arada kaybolmuş olduğunu görüp hükümde eğer bir sönme, tam enerjiyi orada kullanamama söz konusuysa demek ki bazı konularda birçok eksikliklerimiz mevcuttur. O nedenle e, bu şekilde varılmış olan netice sonuç olarak içtihadidir zaten ve zannidir ama sonuçta delili verirken kaydetmiş olduğumuz, koymuş olduğumuz o enerji miktarını karşılayan bir hükmü elde edemediğimizde ortaya çıkmış olan neticede o kadar zanni bir durum olmuş oluyor. Burada e, fıkıh usulü bu kavramlarının ki ilerleyen derslerimizde her birini zaten ayrı ayrı derslerde işleme durumunda olacağız ve örnekleriyle, açıklamalarıyla anlatmış olacağız. Burada bunları teker teker şöyle bir daha gözden geçirip bu dersimizi de bitirmiş olalım. Lafzın manaya konuluşu bakımından demiş olduğumuz sıralama has, am, müşterek, cem'i münker. Lafzın manaya açık ya da kapalı bakımından olanında açık olanı zahir, nas, müfesser, muhkem.
Ve lafzın manaya kapalı bakımından olanı hafi, müşkil, mücmel, müteşabihtir. Lafzın manada kullanılması bakımından olanları hakikat, mecaz, sarih, kinaye diye dörtlüğü. Lafızla manaya vukufiyet bakımından ibaresiyle, işaretiyle, delaletiyle, iktizasıyla delalet şeklinde ortaya çıkmaktadır. Ve bir beşincisi olmuş olan, bu beşincisi değil aslında, bu sıralamanın beşincisi değil, bütün bunların her biriyle irtibatlı olmuş olan bunların kaynağını bilmek, anlamını bilmek ve tertibini bilmek, sonuçta da her birinin hükmünü bilmek. Muhkemin hükmü ne olabilir? Nedir? Müteşabihin hükmü nedir? Hakikatin hükmü nedir diye bunları bilmek. Bu şemadan sonra gelecek dersimiz için hemen sırada olmuş olan has ifadesinin anlatımına başlamış olacağız. Bu dersimiz bu şemayla burada bitmiş olmaktadır.